Herkese selam dostlar. Bugün yine sizler için bir troll videosu hazırladık. Fazla vakit kaybetmeden hadi videoya geçelim.
Allahu Ekber.
Ne oldu? Damiye mi deldik? Ne oldu ya?
Abi sende C harfi yok mu? Niye D, D, Damine ama?
Bende pelteklit var da hakaret etti o yüzden.
Ha kusura bakma valla.
Ne var?
Estağfurullah.
Ne var sende anlamadım.
Pelteklit var.
Ha.
Acı vallahi kusura bakma ha.
İs,
Yok yok estağfurullah.
ismin, ismin gerçek mi?
Dertet abi. Dedemin ismini to Ha, dedemin ismini koymuşlar.
Gerçek ismin mi yazan?
Senin dertet mi?
Yoksa gerçek gerçek de şey um, isminle peltekliğin böyle tam uyumlu olmuş ya, o yüzden dedim dostum.
Anlamadım ama talit oldu.
Ben de anlamadım vallahi ama.
Kanka şey e, Şener Şen'in bir filmi vardı biliyor musun? Bahtiyar diye. O filmde o da peltekti ya.
Ha onu diyordun.
Tam uyumuş yani.
Ha anladım anladım.
Ya sorma, onunla ilgili tot tata yapıyorlar.
Şey diyor ya Sultan Sultan Hanım. <laughs>
Onunla ilgili tot tata yapıyorlar bana ya.
Allahu Ekber. Kim sıkıyor lan?
Nereden dedi abi?
Ben Mersin.
Ha, iyi yatın mı dedi ya, ben de Adana.
Biz de Eskişehir. Uzağız.
Ben ne o da ad.
Biz de dıştan.
Eskişehir'e acayip gidesim var ya.
Vallahi ben de totit dedim de gidemedim bir türlü.
Valla biz de Eskişehir'den gidişimiz var. Nerede vurdular? Eyvah. Bizim elemanı vurdular.
Niyeti de güzel yer ya.
Hayda.
Çağıralım orada da.
Eskişehir ben nasıl görüyorum biliyor musun Eskişehir'i? Sanki Avrupa gibi böyle algılıyorum. Niye bilmiyorum ama.
Bir dakika.
Aha. Biri tutuyor bana.
Oğlum bana sıkıyorlar ha.
Batıldı.
Biri diyor.
Botmut ya.
Yettim gari.
Arda gerçek.
Burada tutar var. Almak isteyen varsa.
Aa ölüyorum.
Aha neredesin?
Yardım, benim burada adam var ha.
Adam nerede ya? İşaret atsanız adama ya.
O Tidi uzatmadın bana.
Ben burada.
O adam burada bir yerde ama.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Deme Allah alimelam. Aha. Gördüm adamı.
Abi bak ikimiz, ikimiz de Müslümanız abi, bana saldırma.
Aha. Bahtiyar'ı da vurdular. Totosundan.
Allah rahmet eylesin.
Acımadılar Bahtiyar'ıma. Allahu Ekber.
Deme Allah alimelamide.
Allahu Ekber. Allah.
<laughs>
Allah dualarla yaşıyorum.
Evde bilme. Neydi? Evde bismillahirrahmanirrahim.
Hmm. İsmin ne kanka?
Benim mi Ahmet?
Dört numara senin.
Dört numara utangaç konuşmuyor.
O da benim dibi demekti.
Sangaç mı?
Hmm.
Oha ben devrediyorum.
Bak adam.
Sakin bir yere at ya kanka.
Nereye atlatayım?
Loot, loot yapak öyle şey yapak.
Bahtiyar.
Şöyle bir yere mi?
Yok ya şuraya bence öyle yapmayayım ya. Şu misteğini at da bence. Çok loot yapmayayım hacı.
Orada
Kanka direkt ölüyoruz lan.
Bize küçük.
direkt öldürürler bir de orada ya.
Ya pusarak oynayacaksın. Ben taşıyacağım diyor. Bak utangaç bu konuşmuyor.
O zaman Allah
Dört numara senin arkadaşın mı Ahmet?
Allah tonumu da hayır etsin.
Benim benim. Benim arkadaşım.
Dört numara nerede? Ben onu takip ediyorum.
He, adı ne?
Adı Arda da utangaç Arda.
Allah! Adamın dudağına tuttum.
Hmm, ben tek link hatim indiriyorum.
Benim oyun dodunu deprem ya.
Benim taktik oğlum. Bak pusun oğlum bak. Bir yere geçin pusun.
Ahmet.
Ben tu tuvalete tatlanayım.
Sen tuvalete taktın. Geliyorum yani.
Şurada bir yerde abdest alayım.
Vallahi silah bile bulamadım ha.
Allah kabul etsin.
Bir tane Tatar almat pompalı var.
Oha bu kim buraya yat?
Ve
Bahtiyar'a bak, evin içinde yatıyor.
e ne yapayım, yat dedim ha.
Abi adam arkada pompaladı beni.
Pompalamatyon. Bu benim ityon.
Ayıp günah ya.
Her taraftan ayak sesi geliyor.
Ah.
Aa bizim dört numarayı da pompaladılar.
Ne oldu Prof? Hani ne oldu?
Siz isterseniz kaçsanız arkadan atlayıp kaçın isterseniz hacı.
Vallahi ben tatıyorum. Kimse beni tutamadı bu anda.
Kaç kaç sen.
İlhan abi tat tat. Deri vitet. Dört numarayı bunlara yapan bir de kim bilir ne yapar.
Kaç.
Ay, adamlar buraya geliyor.
Bak şurada yeşil bir yer var, oraya gitsene.
Nereye yetil ya?
Vallahi bizim Bahtiyar iyi kaçıyor ya.
Aha.
Aa, İlhan, İlhan da gitti.
He, hepini de turtaradan ben, merak etmeyin.
Bahtiyar kaç.
Çabuk kurtar vallahi adam beni özel odaya çekecek galiba.
<laughs> İyi promosyon.
<laughs> Ödel odaya.
Adam heyecanla sandığıma geldi, içi boş çıktı ama.
İnşallah orada pusan yoktur ha. Bahtiyar pek e, Allah'a emanet gidiyor ama.
Bir de
Bahtiyar abi çift pompalı gidiyor.
<laughs> silahım da yok, pompalı var sadece.
Ben direkt Bahtiyar kankimin yanına atladım.
Aha adam adam deldi adam.
Biz
Yo yo hayat idi var.
biz dört numarayla biraz rush.
A- araba deldi, hayat idi var.
Araba deldi, araba deldi.
Eyvah. Dur gel bizim şeylere gidelim.
Vallahi bir, birini öldürdüm.
Lan arkaya da adam geldi Arda.
Birini öldürdüm öldürdüm.
Bende de U M P var oğlum. U M P. Oh helal lan. Ben ona bayağı vurduydum güzel.
Terefte bak ne loot yapmadı.
Böyle de bak.
Kanki sen aldın mı hepsini Bahtiyar?
Arda kaçtım gibi.
Ben bir tane aldım. Diğerleri nerede bilmiyorum. Şimdi tunu öyle yok.
Tamam.
Arda geri gel istersen, duyuyorsan beni.
Dört it it diyen varsa dört it var burada.
Geldin benden de nerede? Ha.
İlhan abi bir de ondan tarafa gidelim mi? Onlar nerede?
Lan bomba geldi.
Kanki gidelim de
Aa mid değiller mi?
hiçbir şeyim yok ya.
Onlar mid değine gitmiş. Del bizim adamlara doğru yatlatalım da. Aha bir numarayı öldürdüler.
Helal be. Bomba geliyor, öleceğiz. Harbi lan. Gidiyor galiba.
Bahtiyar araba
Nerede araba?
bu tarafa gitti.
Abi araba diyordun deritiyor. Nerede araba?
Gitti.
Oha.
Aha.
Oha.
Adam biri tutuyor.
Peki arabayla gidelim de bizim arkadaşları alalım.
Gel alak gel. Aha şuraya paraşütle adam atladı.
Harbi ya, Uaz yok mu? Nereye? Tamam gidelim hemen. Harbi lan vurduğumuz o. Benim vurduğum adam galiba. Arkadaşı hemen çağırmış. Aa şurada karşıda. Aa Arda ama ne ki çalıyorsun ha.
Beni de bekleyin, beni de bekleyin.
Gittik.
Allah binemedim. Nereden tutuyor ya? Burada adam.
Kafadan yedi bir.
Ben de al, ben de al, ben de al yanına, ben de al. Şurada.
Onun dana at. Baya bir yedi benden.
Nasıl oğlum, burada değil mi?
Ya.
Buradaydı. Ar oğlum gördüm oradaki. Şu arkadaki evdekilerde galiba. Ananı satayım baydı.
Geriye gel.
Dur dur.
Gel kanka.
Aldınız mı adamı?
Arda bizi koruyor herhalde.
Kürdistanlı.
Kim tutuyor ya? Kim tutuyor? Nereye tutuyor? Dört numara nerede? Ben onun petinden dedim. Aha. Atıldı.
Bahtiyar beş elli altı hiç mi yok lan? Benim sadece otuz tane var ha.
Adam burada. Tatın ortasında. Nereden tuttuğunu anlayamadım adamların. Turdan bir yerden biri tuttu. Vallahi biri tetinin tandıyla tutuyor. Tit atıyorum oraya doğru. Vay be. Elinize sağlık.
Aa arkadaşa bak.
Adana'nın neyi meşhur ya Bahtiyar?
Kebabı, taldamı.
Şalvarı mı?
Taldam taldam.
Daldar.
Yok ya, taldam var ya, itedet.
Adam.
İtedet var ya, tırmadı.
Kırmızı. <laughs>
Havuttan yapılıyor yani.
Neden yapılıyor? Avuç mu?
Hav havuttan.
Havuçtan yapılıyormuş.
Ha ben anlamadım ya.
O üç seviye tat buldum.
At mı buldun?
Tat.
Oyuna at mı gelmiş?
Tat tat tafana tatılıyor ya.
Kafa mı? Kafa diye bir şey gelmiş herhalde.
Tafa tafa. Tattamonu'nun tatı, Adana'nın atı, Franta'nın fiyatı, yine Adana'nın atı. Kim tat tutuyor ya?
Her yerden silah sesi geliyor.
Birini öldürttüm.
Yok ya. Adam.
Bahtiyar, Bahtiyar Efendi bir şey at ya. Nedir onun adı?
Ne atayım abi?
Enimize et at.
Ben bir tanesini öldürdüm. Abi sen de var ya Suriyeli de bitin ha. Ne var ne yok götürdün.
Ben aslen Suriyeliyim zaten.
Belli oluyor zaten baksana. Tutuyu bile aladattın neredeyse.
Suyu bile alacakmışsın oğlum, ayıp değil mi?
Bu adam nasıl didlenmiş oraya ya?
Ya nerede bu adam?
Putmut oraya. İlhan abi sen ne yapıyorsun benim petimde tutup duruyorsun ya? Dit battığı yere battana. Hande eve diten betimden duruyor ya. Aha. Batıldık. Adam burada bir yerde. Bu binada mı acaba? Gördüm. Nasıl öldürdüm ama.
E-sporcu gibisin ha. Ulan beş yüz tane adam ayak sesi geliyor bana ya.
Bu torotların da matenetini doymaya başlamışlar artık oyuna ya. Bu yolda yarım kalmadı. Toprağın altında gitmedi. İlhan abi götünü sevdiğim orada ne yapıyordun sen?
Sevecek başka bir şey bulamadın mı lan?
Tatının altındaki götünden bahsediyorum.
<laughs> Sen sevme bir şeyim Bahtiyar.
İyilik de yaramıyor sana.
Sen iki, num- iki numarayı sev, iki numarayı.
Aha.
Kanka araba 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 araba.
Aha biraz canından yedim. Sen, sen Allah belanı verdin ya. İki numara beni alır mısın? Tevfteyim. Dört numarada olmadı var ya öyle dedi. Dört numara tana doğru tit attım. Bu tarafa doğru delirdim. Allah belasını verdim bu. Alan da bir bitiredet ya. Oh, elini de sağlık.
İşaret atmadım adama aldım. Senin de eline sağlık.
Kanala abone olmayı unutmayın.